Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cevizli kurabiye tarifimi paylaşacağım. Herkesin yapabileceği kolay ve lezzetli bir tarif. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Uygun kabımı alıp içerisine iki yüz elli gram oda sıcaklığındaki katı yağımı ekliyorum. Malzemelerimi ekleyerek sayıyorum arkadaşlar. İçerisine bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerimi ilave ediyorum. Bir çay bardağı da sıvı yağını ekliyorum. Bunları ilk önce güzel bir karıştırıyorum. Şekeri ben bir parmak eksik tuttum. Dilerseniz tam doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir tık şekersiz sevdiğim için. Daha sonra içerisine iki yemek kaşığı sirkemi ekliyorum. iki tane yumurta ekliyorum. Bunları da bir güzel önce karıştırdıktan sonra ununu ekleyeceğim. Azar azar ununu ilave ediyorum. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur kıvamı elde edene kadar e, bu şekilde azar azar ilave edeceğim. Kontrollü bir şekilde. Üzeri içinde bir su bardağı cevizim var arkadaşlar. Güzelce kırmıştım elle. Bir paket kabartma tozu. Kusura bakmayın, bu aşamada biraz e, ekran dondu. Bir paket de vanilyasını ekliyorum. Hamurumuz katılaştıktan sonra elle yoğurmak daha kolay olacaktır arkadaşlar. Malzemelerin ölçülerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan rahatlıkla bakabilirsiniz. Detaylarını ve püf noktalarını kaçırmamak için videoyu atlamadan izlemeniz sizin artınız olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde de biraz karıştırdıktan sonra hemen tezgahıma alacağım. Daha kolay oluyor. Videomun burasına kadar izlediysen bir beğeni atmadan geçmeyelim lütfen. Bu şekilde sadece malzemelerin birbirine karışacak şekilde sıkıyoruz.
Nazikçe yoğuruyoruz hamurumuzu arkadaşlar. Çok fazla sıkı olmasın. Malzemelerin karışması yeterlidir. Hamurumuz hazır. İstediğim kıvama geldi. Kulak memesi yumuşaklığında sizlere de gösteriyorum. Bu şekilde yeterlidir. Hemen kurabiyelerimizin yapım aşamasına geçelim. Malzemelerimi hazırladım ve kurabiyelerimizin yapımına geçiyorum. Ceviz büyüklüğünde toplar kesiyorum. Bu şekilde cevize batırıp elimle şeklini bozmadan biraz bastırıyorum ki cevizler biraz içe girsin, yoksa pişerse hepsi dağılır. Üzerinde ceviz kalmaz arkadaşlar. Orta boy büyüklükte bir ceviz olacak şekilde, küçük ceviz de var. O şekilde küçük yaparsanız e, fırının ayarını düşürmek zorunda kalacaksınız. Yoksa çok pişer ve e, istediğimiz lezzeti alamayabiliriz arkadaşlar. iki yüz derece fırınımızı ayarlıyoruz. Çok küçük yaparsanız ona göre derecesini yüz yetmişe indirebilirsiniz. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olarak da bana destek sunarsanız sevinirim arkadaşlar. Bütün tepsiyi bu şekilde dolduruyoruz ve fırınımıza atıyoruz arkadaşlar. Önceden ısıttığımız fırınımıza kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Hemen servise alıyorum. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Muhteşem oldu. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere.